Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür Rabbime. Hanımlar bugün sizlere sizlerle birlikte bandana yapacağız. İnşallah Allah kısmet ederse. Bandana modeli anlatmaya çalışacağım. Şöyle hanımlar, evdeki kalan parça ipleri değerlendireceğim. Böyle rengarenk çok güzel cici bir batta pardon battaniye demişim. Cici bir bandana olacak inşallah. Allah kısmet ederse. Evet, şimdi hanımlar bir tane şöyle saç lastiğine ihtiyacımız var. Bir tane üç numara tığ kullanacağım. Yeşil iplikle başlayacağım. Şöyle ipliklerimizi kenara alayım. Evet hanımlar, şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şöyle saç lastiğimizi alıyoruz. İpimizi alıp şöyle bir zincirle bağlayalım. Bağladıktan sonra şöyle ilmek çıkaracağız hanımlar. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, böyle on, on dört tane e, ilmek çıkaracağız hanımlar. üç, altı tane oldu. Böyle on dört tane ilmek çıkaracağız hanımlar. Evet, on dört tane bakın tunus işi ilmeğimizi çıkardık. Şimdi ikişer ikişer geriye doğru öreceğiz hanımlar. Şöyle iki, iki, evet, şöyle biraz kamera. Model çok güzel hanımlar. Tunus işi bandana, rengarenk cıvıl cıvıl bir model. Evet bakın hanımlar, ilmekleri ikişer ikişer sona kadar geldik. Tığımızda iki tane ilmek kalana kadar. İki ilmeğimiz kaldı. Şimdi beyaz ipimizi alacağız hanımlar. Beyaz ipimiz bizim e, ana rengimiz olacak hanımlar. Araya da ara renkler katacağız. Bakın beyaz ipimizi aldık. Hemen şu kenardaki iki ilmeği içinden geçirdik. Geçirdikten sonra hanımlar Bakın şimdi birinci değil ikinci imlekten bir ilmek çıkardım. Üzerine ip aldım. Aynı ilmekten bir tane daha. Hemen yanındakine geçtim. Bir ilmek çıkardım. Üzerine ip aldım. Aynı ilmekten bir tane daha. Yanındakini sırayı takip ederek bakın bir ilmek çıkardım. Üzerine iplik aldım. Aynı ilmekten bir ilmek daha çıkardım. Bir sonrakine geçtik. Bir ilmek al çıkardık. Üzerine ip aldık. Aynı ilmekten bir ilmek daha çıkardık. Bakın şöyle. Tekrar sırayı takip ediyoruz hanımlar. İlmeği çıkardık. Üzerine ip aldık. Bir ilmek daha çıkardık. Yandakine geçtim. İlmeği çıkardım. Üzerine ip aldım. Tekrar bir ilmek daha çıkardım. Bir sonrakine aynı şekil böyle devam ediyoruz hanımlar sıra sonuna kadar. Bakın tekrar göstereyim hanımlar. Bir ilmek çıkardım. Üzerine ip aldım. Tekrar aynı ilmekten bir ilmek daha çıkardım. Evet, son ilmeğimizi de kenar ilmeğimizi de alalım. Şimdi hanımlar bakın ilk ilmeği tek ördüm. üç olan ilmeği birlikte ördüm. Üçer üçer böyle geriye doğru gidiyorum. Üçer üçer dediğim bakın şöyle belli oluyor zaten hanımlar. Hani bir ilmekten üç ilmek oluşmuştu ya artırmayla birlikte. Bunları üç üç ala ala geriye doğru gidiyoruz. Evet bakın son üç kaldı. Aldık ve kenarda şöyle iki ilmeğimiz kaldı. İki ilmeğimiz kaldıktan sonra hanımlar tekrar yeşil ipime geçiyorum. İki ilmeğin içinden yeşil ipimi geçirdim. İki ilmeğin içinden yeşil ipimizi geçirdik. Şimdi hanımlar bakın ipimizin arkasından şöyle tığımızı alıp buradaki üç ilmeğin içinden şöyle geçirip bakın ip bize doğru. Şöyle tutun parmağınızla şöyle ördüm. Tekrardan bakın hanımlar ip, ip kendimize doğru.
Şuradaki çıkardığımız üç ilmekten bakın geçirdim. Şimdi tığımı tığımın üzerine ipi aldım. İçinden çıkardım. Ee, ters örgü oluyor hanımlar. Yalnız kameram biraz güzel göstermiyor galiba. Bir ayar yapıp geleyim hanımlar. Evet hanımlar, bakın ip bize doğru, kendimize doğru ipimiz, tığımızı şuradaki üç ilmekten geçiriyoruz. Geçirdik. İpimizi tığımızı aldık, içinden geçirdik. Bakın şöyle bir ters örgü uygulamış oluyoruz. İp kendimize doğru, üç ilmeğin içinden geçirdik tığımızı, aldık, içinden geçirdik. Şöyle bakın. Bu şekilde hanımlar bu sırayı da böyle örüyoruz. İp kendimize doğru, üç ilmeğin içinden tığımızı geçirdik. Üzerine aldık, içinden geçirdik. İp kendimize doğru, üç ilmeğin içinden tığımızı geçirdik. İpi tığımızı aldık ve ördük. Şöyle bakın hanımlar, ters bir örgü oluşuyor. Bu şekil böyle hanımlar sıra sonuna kadar gidiyoruz. Evet, sıranın sonuna geldik. Burada bakın kenar ilmeğimiz var. Kenar ilmeğimizi de bir tane aldık. Şimdi aynı tunus işi gibi tek tek ilmeğimizi ördük. Sonra ikişer ikişer geriye doğru ilmeklerimizi örüyoruz. Bakın sona kadar geldik. Burada yine iki tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi hanımlar bu sırayı yeşil yaptık. Ee, tekrar beyaza geçiyoruz. Beyazı aldık. İki ilmeğin içinden geçirdik. Tekrardan şimdi ilmeklerimizi çıkaracağız hanımlar. Bakın hemen ilk sıradaki ilmeğin bir ilmek çıkardık. Üzerine ip aldık. Aynı ilmekten bir tane daha çıkardık. Yandaki ilmeğe geçtik. Bir ilmek çıkardık. Üzerine ip aldık. Aynı ilmekten bir tane daha çıkardık. Yandaki ilmeğe geçtik. Bir ilmek çıkardık. Üzerine ip aldık. Aynı ilmekten bir ilmek daha çıkardık. Hemen sırayı takip ediyoruz. Bakın.
Evet hanımlar, bu şekil sıra sonuna kadar örüyoruz. İnşallah anlaşılır oluyordur. Bakın imleğe girdik, bir ilmek çıkardık, üzerine ip aldık, aynı ilmekten bir ilmek daha çıkardık. Devam ediyoruz aynı şekil. Evet, sona kadar geldik. Kenar ilmeğimize batıyoruz. Bir tane de oradan çıkardık. Şimdi kenar ilmeğimizi tek olarak aldık. Tekrar bakın hanımlar, şöyle bakın üç, şöyle ayrıntılı göstereyim. üç görüyorsunuz hanımlar. Bakın şöyle belli oluyor zaten. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştık ya. Onları toparlaya toparlaya geriye doğru gidiyoruz. Zaten model hanımlar iki sıradan oluşuyor. Birinci sıramız bu oluyor. Şu an yaptığımız, uyguladığımız bölüm. Şimdi ikinci sırası da o hani e, ipi kendimize doğru alıp ters örgü ördüğümüz sıra oluyor. Pardon hanımlar, makasım düştü. Evet, sona geldik. Bakın aldık. Kenarda iki ilmeğimiz kaldı. Şimdi kenarda iki ilmeğimiz kaldı. Şimdi başka bir renge geçiyoruz hanımlar. Ben e, pembe koyacağım. Siz istediğiniz rengi koyabilirsiniz. Hangi renk isterseniz onları koyabilirsiniz. Şöyle pembeyi alayım. Rengarenk çok güzel oldu hanımlar. İnşallah böyle birkaç tane örürsem bayramda çocuklar gelince onlara da hediye ederim. Şimdi hanımlar bakın, ilmeğimizden geçirdik pembe ipimizi. Şimdi burada ne yapıyorduk hanımlar? İpi kendimize doğru alıyorduk. üç ilmekten tığımızı geçiriyoruz. Aldık, ördük. İp kendimize doğru üç ilmekten geçirdik. Aldık, ördük. İp kendimize doğru şöyle üç ilmekten geçirdik, ördük. İp kendimize doğru ördük. Bakın. Model iki sıradan oluşuyor hanımlar. Dediğim gibi çok güzel, çok basit bir model hanımlar. Evet, bakın şöyle üç ilmekten geçirdik. İp kendimize doğru, ipi aldık, içinden geçirdik.
Kenar imleğe geldik. Kenar imleği aldık. Bir tane şöyle. Şimdi ilk kenar imleği bir tane ördük. Geri kalan imleklerimizi geriye doğru ikişer ikişer gidiyoruz. Pardon hanımlar, imleğim çıktı. Evet. Şimdi imleklerimizi dediğimiz tunus şişi ikişer ikişer geriye doğru geldik. Bakın yine tığımızda bir, iki, iki imleğimiz kaldı. iki imleğimiz kaldı ve şimdi beyaza geçiyoruz. Beyaz bizim ana rengimiz hanımlar. Sürekli beyazı kullanacağız. Beyazdan sonra zaten bu ters örgüyü yapıyoruz. Bakın beyazı aldık. Hemen bir şu ikinci hemen bak baştaki değil hemen şu önündekine geldik. Bir tane imlek çıkardık. Üzerine aldık. Aynı yerden bir imlek daha çıkardık. Hemen yandakine geldik. Bir imlek çıkardık. Üzerine iplik aldık. Aynı imlekten bir imlek daha çıkardık. Bir sonrakine geçtik. Bir imlek. Üzerine iplik aldık. Tekrar bir imlek daha çıkardık. Bu şekil tekrardan hanımlar bir önceki sırada yaptığımız beyazı aynı burada yapıyoruz. Bakın modelin ilk sırasını kuruyoruz. Bu şekil devam ediyoruz hanımlar. Bakın aldık. Üzerine ip aldık ve bir daha aynı yerden çıkardık. Bu şekil başa kadar gidelim hanımlar. Tekrardan demin gösterdiğim gibi ilk ilmeği tek, diğer ilmekleri üç üç ala ala başa kadar gelelim. Evet hanımlar bakın beyaz ipimizle birer ilmekten üç ilmek bakın şöyle çıkararak başa kadar geldik. Tekrar onları toparlayarak sıra sonuna kadar geldik. Burada iki ilmeğimiz kaldı. Şimdi bakın hanımlar pembe ipimize geçmiştik. Şimdi ben sarı ipimize geçeceğim. Ee, ne yapıyorduk hanımlar? Dediğim gibi modelimiz iki sıradan oluşuyordu. Bakın beyazı yaptık. İkinci sıra renkli ipimize geçiyoruz. Renkli ipimi aldım, sarı ipimi. Bakın geçtik. Şimdi ipi ne yapıyorduk? Kendimize doğru alıyorduk. üç ilmeğin içinden tığımızı geçiriyoruz. Üzerine alıp ördük. İp kendimize doğru üç ilmeğin içinden geçirip aldık, ördük. İp kendimize doğru. Bu şekilde hanımlar. Model çok basit. İki sıradan oluşuyor. Umarım anlaşılır olmuştur. Bakın ip kendimize doğru. Şöyle yapayım. İp kendimize doğru bakın. Tığımızı geçirdik. Çıkardığımız ilmeklerin içinden üzerine aldık, ördük.
Şöyle alıyorum hanımlar, siz daha iyi anlayasınız diye. Bakın şöyle ipi kendime doğru alıyorum. Şöyle tığı geçiriyorum. Daha iyi anlaşılır olsun diye. Şöyle alıp örüyorum. Yoksa normalde ben şöyle tığımı arkadan geçirip şöyle takıp bu şekilde örebiliyorum hızlı hızlı. Anlaşılır olsun diye öyle yapıyorum. Şimdi kenar ilmeğimizi aldık. Tekrardan ne yapıyorduk? Geriye doğru ikişer ikişer normal tunus işimizi örüyoruz. Bir sıra böyle ters örgü örüyoruz. Bir sırada beyaz ipimizle imlek çıkarıyoruz hanımlar. Bakın sarı ipimizle ördük. Kenarda iki tane imleğimiz kaldı. Tekrar beyaz ipimize geçiyoruz. Beyaz ipimizi geçirdik. Tekrar bir sıra daha göstereyim beyazla. Hanımlar beyazı aldık. Hemen ilk imlekten bir imlek çıkardık. Üzerine ip aldık. Aynı yerden bir imlek daha çıkardık. Sıradakine geçtik. Bir imlek çıkardık. Üzerine ip aldık. Aynı imlekten bir imlek daha çıkardık. Bu şekilde hanımlar örüyoruz. Sıra sonuna kadar gidiyoruz. Sonra imleklerimizi toplaya toplaya geriye doğru geliyoruz. Ve renkli ipe geçtiğimizde ipimiz bize doğru olaraktan e, şu ters örgümüzü yapıyoruz hanımlar. İnşallah anlaşılır olmuştur. Model iki sıradan oluşuyor. Evet hanımlar, uzatmayacağım fazla. Başka gösterecek bir şey yok zaten. Bu sıraya gidiyoruz. Renkli ipe geçtiğimizde ters örgüyü yapıyoruz. İp bize doğru olarak bakın. Bunu istediğiniz büyüklükte yapın hanımlar. Artık kaç yaş grubuna örecekseniz bandanayı o büyüklükte yapın. Ben de modelimi ilerletip geleyim. Evet hanımlar bakın. Ben modelimi büyük yaptım. Şöyle kaç sıra ördüm derseniz hanımlar, bakın şöyle şu ters örgüleri sayalım. Bakın şu ters örgüleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. yirmi dokuz tane ters örgüm olmuş hanımlar. Yine de dediğim gibi hanımlar, siz öreceğiniz kişinin başına göre ayarlayın.
E, çünkü hani küçük örecekseniz küçük kız çocuğuna daha kısa yaparsınız. Büyük kişi örecekseniz daha uzun yaparsınız. Bakın hanımlar, en son yeşilimizi yapmışız. Ee, beyazı da yaptık. Hani imlek çıkarıyorduk ya, bakın böyle çıkardık. Şimdi e, tekrardan yeşil ipime geçeceğim hanımlar. Evet, yeşil ipimize geçtik. Ee, burada ne yapıyoruz hanımlar? Ee, her birinden bir tane imlek çıkarıyoruz. Şöyle aynı bildiğimiz tunus işi, her birinden bir tane, şu bakın şu üçlüler var ya, şu üçlüye taktık tığımızı, bir tane imlek çıkardık. Taktık, imlek çıkardık. Böyle bu şekil başa kadar gidiyoruz. Şu kapanış yapacağız hanımlar. Bandanamız bitti. Tekrar lastiğin diğer uç tarafına birleştireceğiz. Birleştirmeden önce bir sıra yeşil ipimle kapanış yapıyorum. Ben yeşille başladığım için hanımlar yeşil iple bitirme, bitireceğim. Siz hangi renkle başladıysanız o renkle bitirin. Birbirine uyumlu olsun diye. Evet, şimdi imleklerimizi tekrardan ikişer ikişer geriye doğru gidiyoruz. Evet hanımlar, geriye doğru geldik. Bakın sıranın sonuna geldik. Evet, şimdi uç kısmında koyduğumuz lastik, bakın uç başlangıçta koyduğumuz lastiğe tekrardan e, modelimizin bitişini birleştireceğiz. Geldik modelimize. Bakın şimdi şöyle bir tane tunus işimden alıyorum. Burada gördüğüm lastiğe geçiriyorum. Örüyorum. İkisini birlikte örüyorum. Buradan hemen bir tane tunus işinden ördüğümden aldım. Lastiğe de geçirdim. İkisini birlikte ördüm. Tekrar geçirdik. Aldık ve ördük. Bu şekil bakın lastiğe ekliyoruz hanımlar. Şöyle. Evet. Hepsini birlikte şöyle geçirelim. Lastiğimizi ekleyelim. Bakın aldık imlekten lastiğe tığımızı geçirdik. Ördük. İmleği aldık. Lastiğe de geçirdik. Ördük. Bütün imleklerimizi bu şekil örüyoruz hanımlar. Hem de lastiğimize bağlamış oluyoruz.
Evet, bakın. İpimizi burada bir zincir çekip keselim. Ve böylece bandanamız bitmiş oldu hanımlar. Ben şu ipleri de toparlayayım. Bakın hanımlar. Çok güzel, harika bir bandana oldu. Rengarenk, cıvıl cıvıl. Çok güzel. Harika bir şey oldu hanımlar. Şöyle iplerimi toparlayıp geleyim hanımlar. Evet hanımlar, ipleri toparlayıp geldim. Bakın hanımlar, şurada göstereyim şöyle. E, ip geçişlerimiz olduğu için onları da kesip hepsini arkadan bağladım. Şöyle. Böylelikle bandanamız bitmiş oldu. Çok güzel oldu hanımlar. Bakın çok harika bir şey oldu. Rengarenk, cıvıl cıvıl. Evet hanımlar, bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.